Sevgili arkadaşlar, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Yeni bir soru çözüm videosuyla daha beraberiz. Bu videoda sizlerle birlikte Biyotik Yayınlarına ait T Y T denemelerinden otuz ikincisini cevaplandırmaya çalışacağız. Soruların çözümünde yaptığımız açıklamaları dikkatlice dinlerseniz sizin için güzel bir öğrenme fırsatı olacaktır diyelim ve ilk sorumuzda başlayalım. Aşağıdaki soy ağacında belirli bir özelliği fenotipinde gösteren tüm bireyler taralı olarak gösterilmiştir. Buna göre ilgili özelliğin kalıtımı için ifadelerinden ya da kalıtım yollarından hangileri söylenebilir şeklinde bir soru bize yöneltiliyor. Dilerseniz tek tek değerlendirelim. Otozomal çekinik alelle taşınabilir mi ilgili özellik? Bakalım, eğer otozomal çekinik alelle taşınan bir özellik olsa buradaki taralı bireylerin küçük a küçük a genotipinde olması gerekecektir. Yine buradaki birey küçük a küçük a genotipinde olduğuna göre buradaki erkek birey heterozigot olmalıdır. Yine şuradaki ferdin bu şekilde olabilmesi için de anne ve babasının heterozigot genotipe sahip olması gerekecektir. Buradaki birey ise heterozigot ya da homozigot baskın genotipe sahip olabilecektir. İlgili özellik otozomal çekinik bir alelle taşınabilir. İkiye bakalım. Otozomal baskın bir alelle taşınır denmiş. İlgili özelliğin otozomal baskın alelle taşınması söz konusu olmayacaktır. Çünkü buradaki iki birey de ilgili özelliği fenotipinde göstermez iken buradaki çocuğun bu özelliği göstermesi otozomal baskın alel kalıtımı için söz konusu olamaz. X kromozomu üzerinde çekinik bir alelle taşınır denmiş. Eğer öyle bir durum söz konusu olacak olursa buradaki dişi bireyin X üzeri küçük a, X üzeri küçük a olmasını bekleriz. Yine erkek birey X üzeri büyük A, Y genotipinde olacaktır. Buradaki erkek birey annesinden aldığı çekinik alelle X üzeri küçük a, Y olabilecektir. Yine buradaki dişi bireyinde oğlunda ilgili özellik görüldüğü için X üzeri küçük a, Y olabilmesi ancak annesinin heterozigot olmasına bağlı olacaktır. Annesi de yine kendi annesinden aldığı çekinik alelle heterozigot olabilecektir. Buradaki erkek birey ise X üzeri büyük A, Y genotipinde olurken dişi birey yine X üzeri büyük A, X üzeri büyük A homozigot baskın ya da X üzeri büyük A, X üzeri küçük a heterozigot genotipte olabilecektir. Dolayısıyla ilgili özellik X kromozomu üzerinde çekinik alelle de taşınıyor olabilir. Y kromozomu üzerinde taşınır denmiş. İlgili özellik Y kromozomunda taşınmış olsaydı şuradaki dişi bireyde gözlenmesi mümkün olmayacaktı. Dolayısıyla bunu elememiz gerekecektir.
X ve Y'nin homolog bölgesinde çekinik bir alelle taşınır denmiş. X ve Y'nin homolog bölgesinde çekinik alel kalıtımının otozomal çekinik alelle kalıtımdan herhangi bir farkı söz konusu değildir. Dolayısıyla birinci durum gerçekleşebildiğine göre beşinci durumda gerçekleşebilecektir. Tüm bu bilgiler ışığında ilgili sorumuzun doğru cevabı bir, üç ve beş şeklinde verilen C seçeneğidir. iki ile devam edelim. Bitkilere renk veren pigmentler karotenoidler ve klorofildir deniyor. Karotenoidlerin turuncu renkli karoten, kırmızı renkli likopen ve sarı renkli ksantofil çeşitleri bulunmaktadır. Karotenoidler bitkide bulunduğu organa renk vererek tozlaştırıcı canlıları kendilerine çekebilme özelliği kazandırdığı gibi klorofil moleküllerinin zararlı güneş ışınlarına karşı koruyabilme yeteneği de kazandırır. Karotenoidler sahip oldukları bu özelliklerin yanı sıra güneş ışınlarını soğurarak fotosentez sürecinde klorofile yardımcı olurlar. Yani soğurmuş oldukları enerjiyi klorofil molekülüne aktarırlar ve onun yükseltgenmesini daha kolay hale getirirler. Buna göre deniyor, organellerinden hangileri karotenoid ve klorofil pigmentlerini bir arada bulundurur? Burada kloroplastlar için ilgili durum geçerlidir. Kloroplastlarda yoğun olarak klorofil bulunmasına rağmen yine değişen oranlarda karotenoid çeşitleri de bulunmaktadır ve görevleri burada ifade edilmiştir. Kromoplastlarda klorofil bulunması söz konusu değildir. Kromoplastlar ya öncül plastitlerden ya da klorofillerini kaybetmiş kloroplastların dönüşümüyle oluşurlar. Lökoplastlarda ise renk maddelerinin bulunmadığını biliyoruz. İkinci sorumuzun doğru cevabı yalnız bir şeklinde olan A seçeneğidir. Üçüncü sorumuz virüslerle ilgili. Virüslerin ilgili özelliklerinden hangileri bakteriler alemindeki canlılarda da görülür denmiş. Biz virüslerin nükleoprotein yapılar olduğunu, yani genetik materyal, nükleik asit ve protein içerdiğini hatırlıyoruz. Birincisinde mutasyona uğrayabilme denmiş. Virüslerin canlılara benzeyen özelliklerinden bir tanesi budur. Çünkü genetik materyal içerdiklerinden ötürü bunlar mutasyona uğrayabilirler. Dolayısıyla canlılara benzeyen yönlerinden bir tanesidir. Nükleik asit bulundurma birinci durumla ilişkili olarak değerlendirdik. Hücre dışında kristalize olma. Burada zaten bakterilerin hücresel yapılar olduğunu biliyoruz. Burada kristalize olma gibi bir durumlar söz konusu değildir. Ki bunu endospor oluşumuyla belki ilişkilendiren arkadaşlarımız olacaktır. Fakat endosporlar da metabolik hız çok düşük olsa da yine canlı yapılardır. Protein bulundurma, az önce virüslerin nükleoprotein yapılı olduğunu söylemiştik. Canlı hücrelerde de belli oranlarda protein bulunur. Dolayısıyla ilgili sorumuzun doğru cevabı bir, iki ve dört şeklinde verilen E seçeneğidir.
Dördüncü sorumuz karyotip uygulaması ile ilgili. Bireysel kromozomlar uzunluklarıyla, sentromerlerinin konumlarıyla ve boyanıp yüksek büyütmelerle gözlemlendiklerinde kendilerine özgü bantlaşma şekilleriyle tanınabilirler deniyor. Karyotip diploid hücrelerde homolog kromozom çiftlerinden oluşur ve karyotip analizi yapılabilmesi için aslında hücrenin metafaz aşamasında durdurulması, homolog kromozomların eşleştirilmesi ve bunların fotoğraflanması işlemi gerçekleştirilir. Burada da homolog kromozomlar fotoğraflanmış ki homolog kromozomlar şekil ve yapı bakımından birbirine benzeyen aynı özellikler üzerine etki eden kromozom çiftlerini ifade ediyordu. Yine burada birden yirmi üçüncü çifte kadar homolog kromozomlar sıralanmış ki burada sıralamanın en büyük, en uzun kromozom çiftinden başlandığına dikkat ediniz. Burada sentromer konumları denmiş. Burada kromozomun iki kolunun birbirine bağlandığı sentromer noktalarının konumu da yine homolog kromozomlarla benzerdir. Karyotip analizi denmiş. Durumlarından hangilerini tespit etmek amacıyla yapılır? Karyotip analizi kişilerin kromozomlarındaki sayı ve yapı anormalliklerini tespiti için yapılır ki burada aslında karyotipi çıkarılan bireyin de erkek birey olduğunu düşünebiliriz. Çünkü yirmi iki çift otozoma X ve Y'den oluşan bir çifte gonozoma sahiptir. Karyotip analizi homolog kromozomların mayoz bölünmede ayrılma anormalliklerini saptamada kullanılabilir mi? Evet, saptamada kullanılabilir. Çünkü bireyin diploid hücresinden alınan kromozomlarda eğer şurada diyelim üçüncü bir kromozom gözleniyorsa, üçüncü bir kromozom gözleniyorsa ki biz buna trisomi adını veriyoruz. yirmi ikinci çift kromozomun normalden fazla bulunması durumu aslında Down sendromunu gösterir. Eğer bu karyotip çıkarma sonucunda fotoğraflamada fazla kromozom gözleniyorsa o bireyin oluşumuna katkı sunan gametlerden birisi anormal kromozom sayısına sahip demektir. Bir bireyin kan grubunun tespit edilmesinde burada karyotip analiziyle kan grubunun tespit edilmesi mümkün olmayacaktır. Bir bireyin sahip olduğu karakterin dominant mı yoksa resesif mi olduğunun saptanması da yine mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmalıdır. Son iki sorumuza bakalım. Nükleik asit molekülleri ile ilgili, yani D N A ve R N A ile ilgili özelliklerinden hangileri D N A ve tüm R N A çeşitleri için ortaktır denmiş. Bölünme öncesi kendini eşleme, zaten R N A'nın biz kendini eşleme gibi bir yeteneğinin olmadığını biliyoruz. Pentoz şekere sahip olma burada verilen tüm molekül gruplar için ortaktır. Ribozomun yapısına katılma denmiş. Ribozomun yapısına katılan R N A tipinin ribozomal R N A olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu bir ortak özellik olmayacaktır. Çift sıra polinükleotit zincirine sahip olma, bu da sadece D N A'ya hastır. Dolayısıyla beşinci sorumuzun doğru cevabı Yalnız iki olan B seçeneğidir. Altıncı ve son sorumuzda neticelendirelim. Doğal yaşam alanı farklı olduğu halde başka yaşam alanlarına yerleşen egzotik yani işgalci türler özelliklerinden hangilerine sahiptir şeklinde bir soru bize yöneltilmiş. Bu türler daha çok insan etkisiyle farklı yaşam alanlarına taşınabilen türlerdir. İşgalci türler girdiği ortamın biyolojik çeşitliliğini azaltma özelliğine sahip midir? Evet, çünkü işgalci türlerin ekolojik toleransları oldukça geniştir ve üreme hızları da bir hayli fazladır. Rekabet güçleri fazladır. Girdikleri ortamdaki kaynakların çok büyük bir kısmını kullanarak diğer türlerin kaynaklardan faydalanma oranını düşürürler. Bulunduğu ortamdaki canlılardan daha hızlı çoğalarak onların yaşam alanlarını işgal etme özelliğine sahiptirler. Sınırlı ekolojik toleransa sahip olma denmiş. Eğer bir tür işgalci bir tür ise bunun ekolojik tolerans aralığı oldukça geniştir. Dolayısıyla altıncı sorumuzun doğru cevabı bir ve iki şeklinde verilen D seçeneği olmalıdır. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videoda Biyotik Yayınları'nın T Y T denemelerinden otuz ikincisini cevaplandırmaya çalıştık. Soruların çözümünde aklınıza takılan bölümler varsa yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hatırlatmasını yapalım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.